Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamın hadreti eminil memleketi tirazel huleli nasırel mileli taci şeriatı sultanı tarikati burhanil hakikati zeynil kıyameti şemsi şeriah şefiyel ümmeti alel himmeti keşfel ummeti yevmel kıyameti sıracel alemin. Allahu asımuhu ve Cibril aleyhisselamu hadimuhu vel buraku merkabuhu ve kabu kavseyni makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera İmamül Müttekin Esfel Esfiyai Muhammeden el Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıbletil arifine ve kâbetit tayfine ve habibi rabbil alemin ve ala alihi ve sahabi ve trati tayyibine tahirine ve sellem teslimen kesiren ya rabbel alemin. Amin. İnşallah bu dersimizde 19. mektuptan bir bölüm okuyup anlamaya çalışacağız. Çok kısa bir bölüm. Dersimizin konusu yapan bilir, bilen konuşur. Yapan bilir, bilen konuşur. Yapacağımız dersin tesirini Yüce Rabbimiz halk eylesin inşallah. Amin. 19. mektuptan kısa bir bölüm. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı elbette bilerek yapıyor ve hikmetle tasarruf ediyor ve her tarafı görerek tedbir ediyor ve her şeyi bilerek, görerek terbiye ediyor ve her şeyde görünen hikmetleri, gayeleri, faydeleri irade ederek tedbir ediyor. Madem yapan bilir, elbette bilen konuşur. Madem konuşacak, elbette zişur ve zifikir ve konuşmasını bilenlerle konuşacak. Madem zifikirle konuşacak, elbette zişurun içinde en cemiyetli ve şuuru külli olan insan nevi ile konuşacaktır. Evet, okuyacağım yer bu kadar. Biraz izahına çalışırsak, izah etmeye çalışırsak, şu kainatın sahibi, hakimi, kanun koyucusu, hakimi, hikmetle muamele edicisi, hikmetle kanun koyucusu ve yarattığı her şey üzerinde tek tasarruf edicisi olan Yüce Allah Celle Celaluhu elbette bilerek yapıyor ve elbette hikmetle tasarruf ediyor ve her tarafı görerek çekip çeviriyor ve idare ediyor ve rububiyetiyle her şeyi görerek safha safha terbiye ediyor ve her şeyde görünen hikmetleri, gayeleri, güzel neticeleri, faydaları isteyerek, irade ederek idare ediyor. Bir hakikat vardır, yapan bilir. Madem yapan bilir, elbette bilen konuşur. Madem konuşacak, elbette şuur sahibi, fikir sahibi, akıllı olup konuşmasını bilenlerle konuşacak. Madem zi fikirle konuşacak, elbette zi şuurun içinde en donanımlısı ve şuuru külli olan insan nevi ile konuşacak. İnsanlar arasından da insanların en güzeli, kulların en güzidesi olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle konuşacak ve nitekim konuşmuş ve onu alemlere rahmet olsun diye peygamber eylemiş ve ona vahyetmiştir. Bu yüzden kendisine tabi olunacak iki kaynak vardır. Bunlar Kur'an ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Evet, ben bunu yazarak izah etmeye çalıştım ve yazdığım yerden okudum. Evet, anlayabildiğim bunlar da. Konumuzun izahı tarzında yıllar önce blogumda yazdığım bir yazımı da okumak istiyorum inşallah. Başlığı şöyle: Hüküm ancak hakim olan Allah'ındır. Kendi vücudunun bile kanunlarını bilemeyen ve onlara hükmetmekten fersah fersah uzak olan, kanun koymak selahiyet ve liyakatından da fersah fersah uzaktırlar. Her hususta kanun koyma yetkisi her şeyin yaratıcısı ve sahibi Rabbil Alemin ve hakimi mutlak olan Yüce Allah'a aittir. Şu kainat dediğimiz alemde konmuş olan mükemmel ve taklit edilemez kanunların tek sahibi O'dur. Bir atomu kim yarattıysa ve ondaki kanunu kim koyduysa, güneş sistemini ve bütün sistemleri O yaratmış, onlardaki kanunları da O koymuştur. 300 binden ziyade nebatatın tohumunu kim yarattıysa ve o tohumlardaki kanunları kim koyduysa, bütün nebatat tohumlarını tanıyan ve hiçbirini birbirine karıştırmadan çıkaran toprağı da O yaratmış ve topraktaki kanunları da O koymuştur. Öyle ki tohumlar ve toprak arasında mükemmel bir uyum ve dayanışma vardır. Bu uyum ve dayanışma dahi hakim-i mutlak olan Yüce Allah'ın koyduğu bir kanundur. Yoksa aklı, fikri, beyni, ilmi, gözleri, kulakları, elleri, ayakları, serveti, iradesi olmayan bu camit, ruhsuz maddeler nasıl uyum ve dayanışma içinde olabilirler? Demek onların üzerinde tasarruf eden ve onlarda var olan kanunları koyan zat, mutasarrıf olan Yüce Allah'tır.
Bir damla sudan insanı yaratan, onu safha safha terbiye ederek büyüten, besleyen ve yaşatan kim ise onda, onun her bir hücresinde ve her bir uzvunda tecelli eden bütün kanunları da koyan yine hakim-i mutlak olan Yüce Allah'tır. Her şeyi yaratan ve onlara uygun, en güzel, en mükemmel ve taklit edilemez kanunları koyan Yüce Hakim, Yüce Rab, hiç mümkün müdür ki insanlar için, insanların dünyevi ve toplumsal hayatı için kanun koymasın, bir sistem koymasın ve o kanunların ve o sistemin uygulanmasını istemesin? Haşa sümme haşa. Sözde kanun koyan, kanun çıkaran insanların da hayatını, vücudunu, aklını, beynini yaratan aynı zattır. Onların hayatlarında, vücutlarında, akıllarında, beyinlerinde vaz edilmiş kanunları koyan ve uygulayan da keza aynı zattır. Öyleyse bir saç telindeki kanundan ve icraattan bir haber olan sözde kanun koyan, kanun çıkaran insanlar acizdir, zayıftır, fakirdir. Uzayan saç telinin uzamasını durduramazlar. O saç telinin ihtiyaçlarını karşılayamazlar. Öyleyse bu aciz, zayıf ve fakir olan insanlar kanun koyma yetkisine de asla ve kat'a sahip değildirler. Midesine indirdiği bir lokmanın bütün vücuttaki kanunlara uyum sağlayarak, kanundan kanuna sevk edilerek kana, al yuvarlara, ak yuvarlara, vitamine, minerale, kudrete ve enerjiye çevrilmesi, gözün ihtiyacı olan fosforun yerinde, zamanında ve dozajında göze gitmesi, kulağın ihtiyacı olan karbonun yerinde, zamanında ve dozajında kulağa gitmesi gibi mükemmel, büyük hikmetli, muhteşem bir mucize-i kudretten bir haber olan sözde kanun koyan, kanun çıkaran insanlar acizdirler, zayıftırlar, fakirdirler. Öyleyse bu aciz, zayıf ve fakir olan insanlar kanun koyma yetkisine de asla ve kat'a sahip değildirler. Yediği yumurtanın bir zerreden bir yumurta oluncaya kadar geçirdiği safhalardaki müthiş, mucizevi, hikmetli kanunlardan bir haber olan sözde kanun koyan, kanun çıkaran insanlar acizdirler, zayıftırlar, fakirdirler. Öyleyse bu aciz, zayıf ve fakir olan insanlar kanun koyma yetkisine de asla ve kat'a sahip değildirler. İçtiğini idrar, yediğini pislik olarak çıkaran ve içtiğinin ve yediğinin idrar ve pislik oluncaya kadar geçirdiği kanuni safhalardan bir haber olan ve idrarını ve pisliğini çıkarmamaya muktedir olamayan, sözde kanun koyan, kanun çıkaran insanlar acizdirler, zayıftırlar, fakirdirler.
Öyleyse bu aciz, zayıf ve fakir olan insanlar kanun koyma yetkisine de asla ve kat'a sahip değildirler. Bir arabayı icat eden, imal eden ve yapan mühendisler, icat ve imal ettikleri ve yaptıkları arabanın kullanım kılavuzunu yazmaya daha ehil ve daha layıktırlar. Bu kılavuza göre arabanın tamirini veya bakımını yapmak aklın gereğidir. En doğru olanıdır. Bu kılavuzu kabul etmemek ve bunun dışında ve zıttında hareket etmek nasıl ki ahmaklıksa, divanelikse aynen öyle de bütün mahlukatı yaratan ve onlar üzerinde emsalsiz, mükemmel, taklit edilemez mucizevi kanunları koyan zattan başkasının koyduğu kanunları kabul etmek ve uygulamak da aynı şekilde ahmaklıktır, divaneliktir ve dalalettir. Rabbil Alemin ve Hakim-i Mutlak olan Yüce Allah Celle Celaluhu, yarattığı bütün mahlukatını en iyi tanıyan ve onlar içinde en mükemmel, en uygun, en güzel, en doğru kanunları koyandır. O kanunları kabul etmek, benimsemek ve tatbik etmek aklın gereğidir. Kabul etmemek, reddetmek ve tatbik etmemek de akılsızlığın, ahmaklığın ve divaneliğin gereğidir. Yüce Allah'ın kanun kitabı da gönderdiği mukaddes kelamı olan Yüce Kur'an-ı Kerim'dir. Onun mübelliği, tebliğ edicisi ve uygulayıcısı da emin elçisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yüce kitaptaki kanunları gerek sözleriyle gerekse yaşantısıyla en mükemmel yaşayan, tatbik eden ve ettiren de O'dur. Buna istinaden Yüce Allah Celle Celaluhu onun hakkında şöyle buyuruyor. Ey Habibim, de ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Ali İmran Suresi 31. Gerçekten Allah'ı ahiret gününü arzulayanlar ve Allah'ı çok zikredenler için size Allah'ın Resulü'nde takip edeceğiniz pek güzel bir örnek vardır. Ahzab Suresi 21. Ey Resulüm! Biz seni ancak alemlere bir rahmet olarak gönderdik. Enbiya Suresi 107. Peygamber size ne verdiyse onu alın, size ne yasakladıysa ondan da sakının. Haşir Suresi 7. Allah ve Resulü herhangi bir meselede hüküm bildirdikten sonra hiçbir erkek veya kadın müminin o konuda başka bir tercihte bulunma hakları yoktur. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse besbelli bir sapıklığa düşmüş olur. Ahzab Suresi 36. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine de itaat edin. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız, aranızda herhangi bir konuda ihtilafa düşerseniz, onu Allah'a ve elçisine götürün. Yani Kur'an ve sünnete getirin, götürün. Böyle davranmanız daha iyidir ve sonuç itibariyle daha güzeldir. Nisa Suresi 59.
Kim Resulullah'a itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Nisa suresi 80. Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne itaat edin. Kur'an'ı ve Resulullah'ın öğütlerini işitip durduğunuz halde ondan yüz çevirmeyin. Enfal suresi 20. Beşeri kanunlar bugüne kadar insanlığa hiçbir fayda sağlayamadığı gibi tam tersi zarar vermiştir ve vermektedir. Bazıları bir nebze dünyalık vermişse de ahiret noktasında, ebedi hayat noktasında insanlığı mahvetmiş ve mahvetmekte, helak etmiş ve helak etmektedir. Kur'an ve sünnet ise insanlığın hem dünyasını hem de ahiretini mutlak kurtaracak ilahi kanunlardır. Unutulmamalıdır ki hüküm ancak hakimi mutlak olan Yüce Allah'ındır. Bu hususta Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Allah'ı bırakıp taptığınız sizin ve babalarınızın adlandırdığı putlardan başka bir şey değildir. Allah onların doğru olduğuna dair bir delil indirmemiştir. Hüküm vermek ancak Allah'a aittir. Kendisinden başkasına değil, ona tapmanızı emretmiştir. Bu dosdoğru dindir. Fakat insanların çoğu bilmezler. Yusuf Suresi 40. İnsanların ürettiği kanunlarını kendi akıl ve hevesleriyle koyduğu hangi sistem olursa olsun, Yüce Allah'ın koyduğu kanunlara emsal olamaz. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bu hakikati Allah indinde tek din İslam'dır. Ali İmran Suresi 19 ayetiyle vurgulamıştır. Yani İslam'ın dışında hiçbir inanç, hiçbir din, hiçbir sistem insanların bünyesine uymaz. Uydurmaya kalkışıldığı zaman da o bünyeyi tahrip eder, mahveder. İşte bütün dünya ülkelerindeki hususen ahlaki ve uhrevi tahribat meydandadır. Öyleyse Yüce İslam'ın nizamı olan şeriat, yani Kur'an ve sünnetin kanunları dışında hiçbir kanun doğru ve güzel değildir. Asla adalet, huzur ve mutluluk getiremez. Manen ise tam bir zehirdir. Huzur ancak ve ancak İslam'dadır. 1400 sene evvel Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin saadet asrı bunun en güzel örneğidir. Bu sayede Müslümanlar tam bir dünyevi ve uhrevi kurtuluşa ulaşmışlardır. Yüce Allah'ın nizamı dışındaki bütün sistemler, kanunlar tağuttur. Yani Yüce Allah Celle Celaluhu tarafından reddedilmiş sistemler ve kanunlardır. Yüce Rabbimiz bu hususta Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Artık hak batıldan apaçık ayrılmıştır. O halde her kim tağutu reddederek Allah'a iman ederse kopması mümkün olmayan sapasağlam bir kulba yapışmıştır. Allah işitir ve bilir. Bakara suresi 256.
Allah iman edenlerin velisidir. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Kafirlerin velileri ise tağuttur. Onları aydınlıktan çıkararak karanlıklara sokarlar. İşte bunlar cehennemliklerdir. Onlar orada ebedi kalırlar. Bakara Suresi 257. Evet, doğru sadece bir tanedir. 2 kere 2 4'tür ve doğrudur. Bu İslam'dır, yani Kur'an ve sünnettir. Dördün dışında hangi sayı olursa olsun yanlıştır ve itibar edilemez. Bunlar da tağuttur. Bu hususu böyle anlamak ve Yüce Allah'ı tek kanun koyucu olarak kabul etmek imanın asıl şartı ve gereğidir. 2 kere 2 4'tür diyenler iman ehlidirler. 4 dışındaki herhangi bir sayıyı söyleyenler de iman ehli olmayanlardır. Bu husus La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur, tevhid inancıdır. Yüce Allah'tan başka ilah yokturun anlamı, onun zatıyla olduğu gibi binbir esmasıyla, sıfatlarıyla, fiilleriyle ve şuunatıyla da tek ve şeriksiz olarak kabul edilmesi demektir. Yani Allah'tan başka ilah yoktur, İlah olarak sadece Allah vardır. Allah'tan başka hakim, kanun koyucu ve uygulayıcı yoktur. Hakim olarak sadece Allah vardır. Allah'tan başka Rab, safha safha terbiye edici yoktur. Rab olarak sadece Allah vardır. Allah'tan başka şafi, şifa veren yoktur. Şafi olarak sadece Allah vardır. Allah'tan başka Halik, yaratan yoktur. Halik olarak sadece Allah vardır. Allah'tan başka Rezzak, rızık veren yoktur. Rezzak olarak sadece Allah vardır. Allah'tan başka mümit, öldüren yoktur. Mümit olarak sadece Allah vardır. Allah'tan başka her şey üzerinde mutasarrıf, tasarruf eden yoktur. Mutasarrıf olarak sadece Allah vardır. Allah'tan başka sani, sanatkar yoktur. Sani olarak sadece Allah vardır. Ve hakeza binbir ismi ilahi buna kıyas edilsin. Bu iman üzere yaşayıp ölenlere müjdeler olsun. Ya Rab, tahammül edemeyeceğimiz şeylerle bizi terbiye etme. Bizi rahmetine layık gör. Başımıza gelecek belaları üstümüzden kaldır. Bizleri hainlerden eyleme. Bizlere hain damgasını vurma. Ya Rabbi, o günde insanların bir kısmı ak, diğer kısmı kara yüzlü olacak. Bizi yüzleri ak olanlardan eyle, kara olanlardan eyleme. Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma, dinde musibete uğratma, dinde musibete uğratma. Dinimizle uğraşanları, imanımıza ilişmek isteyenleri Ya Rabbi senin azametine havale ediyoruz. Ancak sen onların hakkından gelebilirsin. Onları yerle bir et. Onların şerlerinden ümmeti Muhammediye aleyhissalatü vesselam'ı muhafaza eyle.
Ya Rabbi, aramızdaki nifak ve şikakı kaldır, bizi yine bir araya getir, tek vücut haline getirip aramızdaki dargınlığı ortadan kaldır, birlik ve beraberlik içinde yaşayalım. Amin, amin, amin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.